Bu şarkımı
Hı.
sizler için yazdım ve sizler için okuyacağım. Yıllarımı çaldın sen, beni benden aldın sen. Yıllarımı çaldın sen, beni benden aldın sen. Vefalı dost bildi ki yüreğimden vurdun sen. Yıllarımı çaldın sen, beni benden aldın sen. Vefalı dost bildik yüreğimden vurdun sen. Yıllarımı çaldın sen, beni benden aldın sen. Vefalı dost bildik, yüreğimden vurdun sen. Derererererem, rem, dirererireram, dererererireram, ram bam, derererererem. Yıllarımı çaldın sen, beni benden aldın sen. Vefalı dost bildik, yüreğimden vurdun sen. Yemyeşil ormanların, karanlık sokakların, yemyeşil ormanların, karanlık sokakların. Kayboldu insanlığın, yüreğimden vurdun sen. Yemyeşil ormanların, karanlık sokakların, kayboldu insanlığın, yüreğimden vurdun sen. Darararareraram, bam bam, dararararerayram, bam bam, dararararerayram, dararirarariram. Fırlatıp attın beni, görmedin bu cevheri. Fırlatıp attın beni, görmedin bu cevheri. Yaralı bedenimi yüreğimden vurdun sen. Fırlatıp attın beni, görmedin bu cevheri. Yaralı bedenimi yüreğimden vurdun sen. Dererererererem bam bam, dererererererem, derererererem, derererererem.
Ömrüm ızdırap doldu karanlık sokağında. Ömrüm ızdırap doldu karanlık sokağında. Acı çeker bedenim, yüreğimden vurdun sen. Ömrüm ızdırap doldu karanlık sokağında. Acı çeker bedenim, yüreğimden vurdun sen. Darariraray ram, darariraray ram, darariraray ram, dararirarirariram. Saygılar, hürmetler.